Bir kere on kaç eder? on eder. İki kere on kaç eder? yirmi eder. Üç kere on kaç eder? otuz eder. Dört kere on kaç eder? kırk eder. Beş kere on kaç eder? elli eder. Altı kere on kaç eder? altmış eder. Yedi kere on kaç eder? yetmiş eder. Sekiz kere on kaç eder? seksen eder. Dokuz kere on kaç eder? doksan eder. On kere on kaç eder? yüz eder. Bir kere on, on. İki kere on, yirmi. Üç kere on, otuz. Dört kere on, kırk. Beş kere on, elli. Altı kere on, altmış. Yedi kere on, yetmiş. Sekiz kere on, seksen. Dokuz kere on, doksan. On kere on, yüz.